Ee, öncelikle teşekkür ederim. Ee, sizce A T M'ler yeterli mi?
Ben teşekkür ederim. A T M'ler şu anda tabii ki yetersiz. Yani Van büyük bir şehir oldu artık. Bir buçuk milyona yakın bir nüfusu olan bir il. E, artı dışarıdan yazın turist alıyor. İranlı çok geliyor. Farklı illerden gelenler var buraya. Bu da Van Gölü var biliyorsunuz. Van Gölü buraya bir cazibe merkezi olarak insanları buraya çekiyor. Onun için şu anda A T M'ler yetersiz. Yani ilçelerde özellikle çok büyük sıkıntılar olduğunu biliyorum. Merkezde de var, farklı yerlerde olması lazım. Bütün A T M'lerin Cumhuriyet Caddesi'nde olması sıkıntı arz ediyor. Onun için farklı yerlere A T M'lerin bırakılması gerekiyor.
A T M'lerin yoğunluğu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Yani şu anda A T M'lerde inanın ki çok büyük bir yoğunluk var. Bütün herkes maaşını, işini A T M'lerden hallettiği için ben kendim de öyle zamanlar oluyor ki bir saat A T M'de kuyruk beklediğim zamanları hatırlıyorum.
Hı hı.
Onun için A T M'lerin çoğalması gerekiyor.
Peki bu A T M kuyruklarında sigara içenler oluyor biliyorsunuz. Rahatsız oluyorsunuz.
E ya tabii ki içenler oluyor.